Ne kadar can sıkıcı bir şey. Çok iğrenç. Allah ya, E S C'ye basıp duruyorum. Bu oyunun arayüzü bence yok. Ya E S C'ye basınca kapanır mı ya? Bir de doksan lira istiyorlarmış ya oyuna. Oo, ışığa bakar mısın? Şimdiden canım sıkıldı şu an. Ne yapmam gerektiğini bile bilmiyorum ya. Ha, öyle mi yapıyoruz? Ananı sikeyim. Neydi lan o? Deminki gözümün önüne geldi. kırk yedi benim enerjim bitiyor ya şu an. Ben enerjim biterse ne olacak? Gondikleyecekler mi beni burada? Evet, Ferdi Pide'de beş gece. Ananı sikeyim. altıda biter, altıda bitsin. Ananı sikeyim, siktir git. Oh. Oh. Göte gelmedik. Şükür. Bu gene bak ayaklandı bu pezevenk. Kaşı gözü ayrı oynuyor bu şerefsizin. Siktir. Ya birader. Bu, bu geldi bu taraftaki. Ya birader. Üf, üf. Bu gelecek bu. Ya bu iki tane mi var? Kaç kişisiniz? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim kapan. Ya of. Ay. Bu taraftaki de geliyor ve benim enerji. Ananı sikeyim. Oh. Oh. Götüm düştü arkadaşlar. Çok çirkinmiş lan bu oyun. Tonga'yı dinledim dinlemesine de ya ölü taklidi yap diyor adam. Ya ne diyor yani, ayı görünce ölü taklidi yap. Sikeyim. Orospu çocuğu. <laughs> Bu ayıları kim yaptıysa yani dübürleri boş durmasın. Ya ben sevmedim ya. Vallahi sevmedim. Hiç tatlı değil. Outlast daha iyiydi. Ana buradan da çıkıyor. <gasps> Tipe bak. Amına koyayım tipe bak. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Görüntü gitti, görüntü gitti. Ya ben oynamayacağım arkadaşlar ya. Üf, oynayamayacağım, oynayamayacağım. Üf, vallahi bıktım bir yerden fırlayacaklar diye. Üf. Ananı sikeyim senin belanı sikeyim. Ananı sikeyim. Soldan da gelecek. <gasps> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Basamadım. Ben bittim arkadaşlar. Oo.
Ah. Tık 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 ses geliyor. Ya üf. Vallahi yiyeceğim şimdi jumpscare. Yes. Bir sürü bir sürü bir sürü. Hepsi gitti. Hepsi açıldı. Ya üf, yeter ya. Şey açık lan. Ananı sikeyim, siktir git. Bu eli bu eli iptal edelim. Ananı sikeyim. Hadi bakalım. Bir de bu geldi. Bittik oğlum, bittik. Ananı sikeyim ya. Ayı gene geldi arkadaşlar. Yeter ya. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, siktir git. Burayı arada kontrol edeceğiz. Öf. Öf. Sıkıldım gene ya. Geliyor. Bana yetti. Yeter.